Ağızda iyileşmeyen yaralar, iyileşmeyen yaralar genellikle nedir? Viral enfeksiyon, virüs. Herpes türevi birçok virüs var. Ne yapıyoruz bundan? Ormus GMS, gümüş. Birkaç damla. Yutmuyorsunuz, biraz ağzınızda gezdiriyorsunuz veya sürüyorsunuz. Şimdi 3 defa bir çay kaşığı yerine 10 defa 5 damla daha etkili. Sık sık kullanmak etki süresini artırır, hızlı iyileşmesini sağlar. Viral bir enfeksiyon, ağızda oluşan aftların sebebi. Ormus GMS. Evet, bu kadar basit. Sorun değil. Ormus GMS yani şu gördüğünüz ürün. Evet, bu içinde gördüğünüz ormus aynı bulut gibi böyle çalkalanıyor. <laughs> Evet, bulut gibi. Ormus monoatomik maddenin en küçük hali atomik boyutta. Atomik. İyileşmeyen ağız içi yaralar için Ormus GMS yeterli. 3 defa bir çay kaşığı yerine 10 defa 5 damla daha etkili. Hemen yutmayın, ağzında tutarsanız daha etkili.